Vay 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 hocam. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Allah'ın selamı bereketi üzerine olsun hocam.
Sağ ol Hüseyin Bey, teşekkür ederim.
Hocam nasılsınız?
Hayırdır? Teşekkür ediyorum. Böyle yani yine Hızır gibi karşıma çıktın yani.
Evet, şimdi Miraç hocamı yakalamışken benim de aklımda olan, kafamı karıştıran bir soruyla ilgili ondan bir şifa, şefaat bekliyorum.
Evet.
Onun da
Şefaat peygamberlerden olur. İnsanlardan şefaat olmaz.
ama senin ilim ve azmin onu bize daha yakınlaştırıyor, onu biliyorum.
Evet, buyurun.
Hocam, eee, küresel bir atmosferin içerisindeyiz. İnanılmaz bir sıcaklar var.
Sıcaklık var diyorsunuz.
Ve e, sizin de tabii hayat tecrübenizle alakalı, yaşlılarla ilgili, hastalarla ilgili e, bu konuyla alakalı senden güzel öğütler almak istiyorum.
Evet, evet. Evet. O zaman şöyle başlayalım Hüseyin Bey. Acaba biz bu sıcaklarla niye muhatap oluyoruz? Önce insanoğlu olarak Allah'ın yaratmış olduğu doğayı biz bozduk. Doğayı bozarsanız ne olur? Cenab-ı Allah'ın kurmuş olduğu sisteme karşı gelmiş oluyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor? İşte istenmeyen sıcaklıklar, istenmeyen yağışlar, depremler meydana geliyor. Bunlar atı zatında Rabbimizin bize birer ikazıdır Hüseyin Bey. Ama buradan ders almak lazım. Asas meselemiz şu olması lazım. Biz bunlarla niye muhatap oluyoruz? Demek ki biz buna mustas ki Rabbil Alemin bizi bununla beraber imtihan ediyor yani. O zaman insanoğlu imtihana muhatapsa acizliğini anlayacak. Bu acizliğinin içerisinde Rabbine yönelecek. Bugün bir resmi daire sekiz saat açık, Rabbimizin tövbe kapısı yirmi dört saat açık. Onun için diyoruz ki hüvel baki entel baki, herkes fani, dünya da fani. Ama baki olan bu alemi yoktan var eden Rabbil Alemin'dir. O zaman Allah'ın kullarını memnun etmek için gayret gösteriyorsak, semavat ve arzın sahibi olan Rabbimize karşı da dualarımızı aksatmayacağız güzel kardeşim benim. Onun için de soracağım başka bir şey varsa bu arada,
Yok hocam, e, alacağım en güzel cevabı aldım.
yani bir de şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Biz İslam diyarında doğmuşuz. Bazı kardeşlerimi görüyorum, çok üzülüyorum. Cehenneme küçük olmaktansa cennette gül olmak varken niye cehenneme küçük oluyoruz ki?
Hocam ağzına yüreğine sağlık.
Evet, teşekkür ediyorum.
Gecen mübarek olsun.
Allah razı olsun diyorum.
Allah'a emanet ol.
Şey,